Herkese merhabalar. Bugün rol model işletme projesine ilişkin kısa bir sunum yapacağım. Ben Kemal. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle projeden kısaca bahsetmek istiyorum. Mikro KOBİ firmalarının, yani bu mikro KOBİ firmaları, KOBİ sıkça zaten duymuşsunuzdur. Bunların da kendi içinde kategorileri var. Bizim hedefimiz birazcık daha böyle 15-20 kişiye kadar olan KOBİ'ler için. Bu KOBİ'lerin kalkınması, kurumsallaşması, ortak sorunlarına ortak çözümler bulabileceği bir kılavuz, bir tedarikçi geliştirme sistemini oluşturmak. Bu projenin amacı bu. Peki bu projeye kimler katılabilir? Yani proje ekibi kim olacak? Açıkçası projeye destek olmayan, tabii gönüllülük usulüne dayalı çalıştığımız için herkes bu projeye destek olabilir. İlgi duyan, deneyimiyle 5-10 dakika bile olsa yorumuyla katkı sağlamak isteyen herkes ve tabii ki İKA öğrencileri 2019'dan beri hem otomotiv hem de tüm imalat sistemlerinde sektöründe kullanılan bir takım sistemlere ilişkin eğitimler yayınlıyorum. Buradaki İKA öğrencileri de tabii çoğunluk, yani %70'i diyelim öğrenci, son sınıf öğrencileri ve yeni mezun arkadaşlar. Bunlar da projeyi izleyerek, projeyle ilgili beyin fırtınası yaparak, yorum yaparak, belki bir Excel hazırlayarak, belki bir çizim yaparak katkı yapabilir ve ciddi bir deneyim sağlayabilir. Peki farklı yerlerde, yani falanca üniversitedeki bir öğrenciyle bir başka şehirdeki otomotiv sektöründe çalışan bir mühendis, belki yurt dışındaki birisi. Bu insanları bir araya nasıl getirebiliriz? Nasıl organize edebiliriz? Yani isterlerimiz olacak, ihtiyaçlarımız olacak. Bunları nasıl yöneteceğiz? Bunları uluslararası çapta kullanılan bir proje yönetim aracı olan Trello ile yapacağız. Aynı zamanda bu projenin katılımcılar için faydası da aslında bu programla haşır neşir olup bir proje yönetimi, uluslararası çapta olan bir proje yönetimi nasıl yapılır? En azından bu program vasıtasıyla bunu öğrenecekler. Bunun dışında tabii ki duyurular ve ihtiyaçlar olacak. Bunların, yani örneğin bir tablo hazırlamamız gerekecek, belki bir makro yapılması gerekecek ya da bir sistem, bir sorun var. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunları arayacağız. Bunları ise ikaportal.com'dan proje sayfasına ya da LinkedIn üzerinden yapacağız. Buradan LinkedIn'da da Kemal ULUATA olarak ekleyip takip edebilirsiniz projeyle alakalı. Dedim ya daha önce, katılımda İKA'da çalışan, İKA'dan eğitim alan ya da özel sektörde çalışan mühendis, yönetici, vaka analizleri çok önemli. En önemlisi bunlar.
Bir iki firmayla bu şekilde en azından bu yapılan sistemi görüşüp tırnak içinde çalışıp çalışmadığını anlayacağız. Vaka analizi çok önemli. Üniversiteden belki desteğimiz olacak. Uzmanlar, yurt dışından vesaire. Yani bu birçok bu projeye ilgi duyan herkes katılım yapabilir. Sürekli veya süreksiz olarak. Peki özgün tarafından bahsedelim. Aslında en başta söylediğim şey de hani bir firmanın, mikrokobi firmanın kurumsallaşması, bir firma olması için bir kılavuz. Firmanı nasıl tamir edersin? Hani böyle How to Fix Your Company gibi işte bu tarz böyle kitaplar olur ya, işte 10 adımda firmanı düzelt, 10 adımda şunu başar vesaire. Aslında biz böyle bir kılavuz hazırlıyoruz. Bu özgün tarafı. Bunun dışında İKA öğrencilerinin olması ki ben buna çok önem veriyorum. Çünkü o öğrencilerin büyük bir kısmı yeni mezun veyahut da az deneyimli mühendisler. Onlar için bence güzel bir çalışma olacak. Bir proje yönetim aracını kullanıyor olması, %100 açık kaynak olması, hazırlanan dokümanlar, tabii ki katılımcıların izni olması kaydıyla yapılan toplantılar, bunların tamamı %100 açık. Herkesin ulaşabilir olacak. Aslında yazılım için altyapı kısmı ise, ki bu benim çok istediğim bir şey. Eğer bu sistemi en azından bu kurguyu sağlarsak ve bir firmanın kullanabilir halin, kullanabilir aşamaya getirirsek bu sistem ileride bir yazılım olabilir. Yani bir mobil uygulama olabilir ya da bir browser üzerinden ulaşabileceği bir yazılımla firmanın aslında online bir danışmanı olabilir. Vaka analizleri, buna çok önem veriyorum. Yani biz ortak sorunları, ortak çözümler geliştirmek istiyoruz ya. İşte bunun çözümlerin acaba gerçekten çalışacağımız şu anda mevcutta sanayide işte bir saç metal parça üreten bir firmada ne kadar karşılığı var? Eksiklerimiz neler? Fazlalarımız neler? Bu bir takım böyle dönemsel görüşmelerimiz olacak. Ve benim çok önem verdiğim minimum doküman yükü ve maksimum işlevsel olan bir sistem kurmayı hedefliyoruz. Peki proje DNA'sı, yani bu projenin temelinde neler var? Aslında 4 tane temeli var. Birincisi KOBİ'ler. KOBİ'yi hedefleyen bir proje. Mikro KOBİ'leri hedefleyen proje. Bakın şurada 6 milyon toplamda, yani yuvarlak hesapla KOBİ var ki bu 2019 rakamı ve bunların sadece 822 bin tanesi imalat sektöründe farklı farklı üretimler yapan firmalar. Bu firmaların her biri, şöyle birazcık daha somutlaşması gerekirse, her biri örneğin, her biri demeyelim ama en azından büyük bir kısmı Satın alma yapıyor. Yani fason iş yaptırıyor. Dışarıda bir tanesi plastik enjeksiyon yaptırıyor, bir tanesi kaplama yaptırıyor ve her birinin bunu bir şekilde bir kontrol etmek için, yönetmek için bir sistem kuruyor. Bunun için enerji harcıyor. İşte bu sistemle aslında onlara genel geçer, tabii ki kendi gerçeklerine göre revize edilecektir, bir çözüm sunmak ve firmanın bunlara artık enerji ayırmaması. Çünkü artık dünya çok farklı bir yere gidiyor. Dijital dönüşümden bahsediyoruz, teknolojik üretimden bahsediyoruz. Ürün geliştirmeye buraya ayıracağı, yani 50 yıl önce çözülmüş sorunlara ayıracağı enerjiyi bugün ürün geliştirmeye, katma değeri yüksek olan ürünler ihraç etmeye ayırmasını hedefliyoruz. Bunun dışında tabii ki istatistiki proses kontrol yöntemleri çok önemli. Bunun temellerini, uygulamalarını mutlaka bu projede kullanacağız. Aynı zamanda yalın üretimden de bildiğiniz üzere Hoshin Kanri. Şimdi nasıl biz firmaların ortak sorunlarına ortak çözümler getireceğiz? Aynı zamanda yani aslında bir nevi onları yönlendirmeye çalışacağız. Tabii ki zorunlu bir şey değil. Bir çözüm, onu kullanan kullanır, kullanmayan kullanmaz. Aynı zamanda hedeflerin de aslında bu tırnak içinde diyelim hani 822 bin, tabii ki çok farklı çapta firmalar var içinde ama farkındalığı olan firmalar var ama bu firmaların da aslında hedefleri de yönlendirilebilir. Yani şöyle, bugün özellikle ülkemizde son 5 yıldır ki ülkemizde son 5 yıldır bir dijital dönüşüm furyası var. Yani özellikle büyük firmaların lead ettiği, bayrak tuttuğu bu çalışmalar aslında yurt dışında çok uzun süredir, yani en azından bir 15 yıldır, 10 yıldır her neyse bu çalışmalar yapılıyor. Fakat bu çalışmalardan bu KOBİ'lerin haberi var mı? Yani acaba çok geçmiş trendler üzerinde vakit mi harcıyor? İşte bu şekilde bu sistemle aslında firmalar için bu hedefleri de, trend olan hedefleri de gösterebiliriz. Son olarak tabii ki Shewhart'ın başta kurduğu, sonra Deming'in bugünkü hale getirdiği PDCA mantığı, yani sürekli iyileştirme mantığı olacak bu projenin temelinde. Şimdi son olarak artık uzatmıyorum, bitireceğim. Peki ya çıktığımız ne olacak derseniz, benim hedeflediğim, ki buna beraber karar vereceğiz, beraber geliştireceğiz umarım. Projenin hedefi şu: 15 kişilik bir aile şirketini sıfır seviyeden, sıfır yani sadece bomboş bir fabrika var veya bir dükkan var, atölye var, her neyse, ihracat yapabilecek düzeye getirecek dijital bir kılavuz oluşturmak, pratik bir kılavuz oluşturmak. Yani şöyle söyleyelim, şöyle bir fabrikayı düşünün. İlk başta bu aile şirketlerinin özellikle kendi deneyimleri de var, kendi know-how'ları da var, kendi İçgüdüleriyle verdikleri kararlar var. O karar üzerine ISO 9001 sistemi geldiğinde bu fabrika nasıl dönüşecek? Ne yapması lazım? Diyelim ki bu firma tam olarak ISO 9001'i uyguladı. Sonra otomotiv sistemi için üretim yapacak. Ne hale gelecek? Neleri yapması lazım? Hangi sistemleri kullanması, hangi dokümanları kullanması lazım? Ve son olarak havacılık veya savunma sektörü için neler yapabilir? Ona geçmesi için ne gibi eksikleri var? Onları bu dijital platformda görebileceği bir kurgu, bir sistem oluşturmak ve umarım bunu bir yazılım haline getirmek. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü videomda 10 dakikalık oldu. Umarım çalışma fırsatı buluruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.